Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün böyle şey aldık. Mikrodalga fırında yapılan popcornlar var. Ama bizim mikrodalgamız yok, değil mi?
Evet.
Şimdi biz bunu popcorn makinesinde yapmayı deneyeceğiz. Hadi bakalım. Açacağız güzelce. Ondan sonra popcorn makinesinin içine boşaltacağız hepsini.
Tamam, o zaman böyle yapıyoruz.
Onu da açıp içine koyacaksın.
Ama nasıl açacağız?
Dur ben keseyim onun kenarını.
Ama neden açmamız gerek bunu?
Bunun içi böyle bir tuhaf, yağlı yağlı, değil mi? Hadi kaşıkla al al koy bakalım.
Ay çok yavaş.
Koy bakalım. Lan makinemizi bozmasa bari.
Ya.
Dur ben yardım edeyim. Evet arkadaşlar, bakın. Doldurduk bunu buraya, değil mi Adoş?
Evet ama çok yağlı.
Evet. Her tarafı yağ. Bakalım acaba bunlar gerçekten patlayacak mı?
Evet.
Merakla bekliyoruz. Haydi kapatalım. Ağzını da kapat dur.
Ki düşmesin.
Hı. Tamam mı? Şimdi düğmesine bas bakalım hadi. Yan tarafında düğmesi var.
Ay.
Çok yaklaşma anneciğim.
Anne galiba yapıyor.
Yapacak mı acaba?
Bilmiyorum. Ama yapıyor gibi gözüküyor. Ay ya ya.
Oo, makinenin her tarafı yağ oldu arkadaşlar.
Evet.
İnşallah makinemizi bozmaz bu yağlar.
Evet. Ay ay. Biraz.
Yağ gelmesin koluna, gelirse yakar. Kalk oradan. Kalk anneciğim oradan, gel buraya. Makinenin her yeri yağ oldu. Ama bir tane bile mısır patlamadı daha.
Evet.
Aha, patlamaya başladı. <laughs> Çak, çak.
Patladı.
Evet arkadaşlar, ve mısırlar patlıyor.
Demek ki yani bozmadı.
Evet, bozmadı makinemizi. Ama yıkamak lazım. Her tarafı yağ oldu.
Evet. Artık güzellik olacak. Ay ne kadar çok olmuş.
Evet.
Ne zannedeceksin?
Aşağısı doldu, dur. Çıkmıyor aşağı. Aa, şimdi çıkmaya başladı, tamam. Her tarafımız mısır oldu. Mısırlar bitti. Hadi mısırlarla bir poz ver bakalım bize. Dikkat et ağzın yanmasın, tereyağı var ya bunda. Bak bakalım güzel olmuş. Bak bir tane tadına. Nasıl? Nasıl olmuş Aduş? Göster bakalım parmaklarını, göremedik az önce. Yüzünü de göster. <laughs> Tamam. Haydi biz mısırlarımızı yiyelim.